Gördüğünüz gibi dınız ve dılar. Burada daha önceki dersimizde anlattığımız gibi okutucu Y harfini kullandık ama dım, dın ve dık eklerinde kesinlikle okutucu Y harfleri kullanılmadı. Bu bir ayrıntıdır. Buna dikkat edilmesinde fayda var. Merhaba arkadaşlar. Bu derste size Osmanlı Türkçesi bir kitabının yüz on ikinci sayfasında bulunan alıştırmanın çözümünü anlatacağım. Bu alıştırmada altı tane fiilimiz var. Bu altı tane fiilimizi öğrenilen geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman ve gelecek zaman kiplerinde nasıl çekimlendiğini göstermek istiyorum. Bu dersi dinlemeden önce görülen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman ve gelecek zaman kiplerinin nasıl çekimlendiğini anlatmış olduğum dersi lütfen dinleyin. Arkasından benim şimdi size yazacak olduğum fiilleri siz kendiniz videoyu dondurarak önce yazmaya çalışın. Arkasından benim yazdıklarımla karşılaştırın. Doğru yazıp yazamadığınızı lütfen kontrol edin. Eğer bu fiilleri şu anda doğru yazabiliyorsanız bundan sonra karşınıza çıkabilecek olan bütün fiilleri de doğru yazma ihtimaliniz kuvvetle muhtemeldir. Hızlı bir şekilde derse geçelim. Bu fiillerin hangileri olduğunu görelim. Bu derste sizlere susturmak, zıplamak, üzülmek, ağlamak, görünmemek ve gezdirmek fiillerinin nasıl çekimlendiğini anlatmak istiyorum. Kitapta sizden istemiş olduğumuz şey susturmak, zıplamak ve üzülmek fiillerinin gelecek zamana göre çekimlenmiş olmasıydı. Şimdi önce susturmak fiilinin nasıl yazıldığını görelim. Arkasından da gelecek zamana çekimlenişini öğrenelim. Susturmak fiilinde arkadaşlar bir durum söz konusu. Bu fiili önce etimolojisine ayıralım. Kelimemizin kökü susmak. Arkadaşlar sad ve t harfleriyle ilgili bir durum var. Osmanlı Türkçesinde sad ve t harfleri genellikle bir defa kullanılır. Ancak susmak fiili bunun istisnasıdır. Susmak fiilinde iki tane S harfi var. İkisinde de sad harfi kullanılır. Arkasından ettirgenlik eki gelmektedir. Susmak, susturmak. Dır, dir, dur, dür. Tır, tir, tur, tür. Ettirgenlik eklerinin Osmanlı Türkçesinde bir tane yazılışı var. O da dal ve y harflerinin kullanılarak yazılmasıdır. Arkasından mak eki gelmiş. Mak eki de bu şekilde yazılır. Şimdi bu fiili susturacağım, susturacaksın, susturacak şeklinde gelecek zamana göre yazalım. Susturacağım, yani bu şekilde susturacağım, susturacaksın, susturacak.
Susturacağız, susturacaksınız, susturacaklar. Gördüğünüz gibi bunların tamamında susturmak fiilini yazdıktan sonra önce gelecek zaman ekini, arkasından da bunun şahıs eklerini getirdik ve fiilimizi tamamlamış olduk. İkinci fiilimiz zıplamak idi. Zıplamak fiili bu şekilde yazılır. Zıplamak fiilini yazarken kesinlikle Z harfi kullanılmaz. Çünkü Z harfi tamamen Arapça kelimelerde kullanılan bir harftir. Türkçe kelimelerde her zaman Z harfi kullanılır. Kelimemiz zıplayacağım, zıplayacaksın, zıplayacak şeklinde yazılacak. Bakın zıplayacağım, zıplayacaksın, zıplayacak. Zıplayacağız, zıplayacaksınız, zıplayacaklar. Gördüğünüz gibi zıplamak fiilini yazdık. Arkasından yacağım, yacaksın, yacak, yacağız, yacaksınız, yacaklar gibi hem Y kaynaştırma harfini hem de zaman eklerini şahıslarla beraber getirerek fiilimizi tamamladık. Gelecek zamana göre çekimleyeceğimiz bir diğer fiil üzülmek fiili. Üzülmek fiilini üzüleceğim, üzüleceksin, üzülecek, üzüleceğiz, üzüleceksiniz, üzülecekler şeklinde yazıyoruz. Burada hem okutucu H harfini kullandık hem de ince ünlü olduğu için kaf harfinin yerine kef harfini kullandık. Bunlara dikkat edilmesi gerekir. Sonraki fiilimiz ağlatmak. Ağlatmak fiilini görülen geçmiş zaman kipiyle çekimleyeceğiz. Yani ağlattım, ağlattın şeklinde yazmamız gerekiyor. Ağlattım, ağlattın, ağlattı. Ağlattık, dık ekinde aslında okutucu harf kayboldu. Ağlattınız, ağlattılar. Gördüğünüz gibi dınız ve dılar. Burada daha önceki dersimizde anlattığımız gibi okutucu Y harfini kullandık ama dım, dın ve dık eklerinde kesinlikle okutucu Y harfleri kullanılmadı. Bu bir ayrıntıdır. Buna dikkat edilmesinde fayda var.
Sonraki fiilimiz görünmemek. Görünmemek fiilini görünmedim, görünmedin şeklinde yazmamız gerekiyor. Görünme kelimesini yazdıktan sonra dim, görünmedim, görünmedin, görünmedi, görünmedik, görünmediniz, görünmediler şeklinde yazabiliriz. Burada kelimeyi yazarken olumsuzluk ekinde bulunan okutucu H harfini yazdık. Aynı fiili okutucu H harfini kullanmadan da yazabiliriz. Onu da şöyle size gösterelim. Görünmedim, görünmedin, görünmedi, görünmedik, görünmediniz, görünmediler şeklinde okutucu H harfini kaldırarak yazmadan fiilimizi yazabiliriz. Bu derste yazacak olduğumuz son fiil gezdirmek. Gezdirmek fiilini yine görülen geçmiş zaman ekini çekimleyelim. Gezdirdim, gezdirdin, gezdirdi, gezdirdik, gezdirdiniz, gezdirdiler. Gördüğünüz gibi yazması çok kolay. Gezdirmek fiilini yazdıktan sonra zaman ekini şahıslara göre getirmiş olduk. Bu dersimizde size altı tane fiilin geçmiş zaman ve gelecek zaman çekimlerini anlatmış oldum. Bir başka derste buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.